Ah! O bayana vapur geliyor.
Affedersiniz, bu vapur nereye gider?
Büyük adada gider.
Bunun hayırsız adaya gideni yok mu değil mi?
Osman Baba.
Bana baba deme, bana baba deme kara kızan.
Baba!
Dilek, hani sen arkadaşlarınla adaya gidiyordun, yoksa sınıfını mı kaybettin? Hocaların nerede ha?
Onlar bir önceki vapurla gitmişler babacığım.
Ha öyle mi?
Ben de onları kaçırdığım için bir sonraki vapurla gideyim dedim.
Çok güzel. E peki bu kara kızanın burada ne işi var?
Şimdi Osman Babacığım bunları hepsini tamamen %100 tesadüf mü? Çünkü ben adada gidecektim. İskele öbür tarafa kaçırınca buraya geldim. Dilek'le karşılaştım. %100 tesadüf.
%100 öyle mi?
Aynen öyle Osman Babacığım. %100 tesadüf.
Geç bakalım bile.
Osman Baba.
Bana baba deme.
Osman Babacığım.
Bana baba deme.
%100 tesadüf diyorum Osman Babacığım, yapma.
Yürü diyor. Bana baba deme.
Osman Babacığım yapma.
Bana baba deme.
Ama Osman Baba.
Baba deme.
Osman Baba.
Bana baba deme.
Osman Baba. Osman Babacığım. İmdat.
Baba ne yaptın ya?
Üretim fazlası patlıcanı ucuzlamasın diye denize döktüm. <laughs> Yürü bakalım seni.
Ya ama boğuluyor ama ya!
Gebersin gebersin. Yürü kız diyorum sana.
Osman Baba. Yardım et. Kurtar beni. Osman Baba.